Evet arkadaşlar, karşımıza bir kare sorusu var. Hemen şimdi soruyu okuyoruz. Demiş ki bize ABCD bir kare. AE ile DF'nin eşit olduğunu zaten şekilde vermiş. AF ise 10 demiş. Şimdi bu eşit olan kenarlara A dersek, DE'ye B dediğim zaman bu bir kare olduğu için bir kenar A artı B. O zaman burası da B. Burası da A artı B gelecek. Şimdi sizden dikkat etmenizi istediğim şey, burası 90 derece, burası da 90 derece. Şimdi ADF üçgenine bakalım. Yani şu üçgene. 90 derece A var, A artı B var. Bir de diğer üçgene bakalım. EAB üçgenine. 90 derece A var, A artı B var. Yani bunlar eş üçgenler. Birbirinin tıpatıp aynısı olan üçgenler demek. 90'ın karşısında AF var. Diğer üçgende 90'ın karşısında BE var. Doğal olarak bu iki kenar birbirine eşit olmak zorunda. AF'yi bize 10 olarak verdiğine göre BE'de ya da EB'de 10 santimetre gelmek zorunda. Evet arkadaşlar, yine bir kare sorusu var karşımızda. Ve sorumuzda E ve F noktaları bulundukları kenarların orta noktaları diyor. Yani burası ve burası birbirine eşit. Bu ve bu da birbirine eşit. EK'yı vermiş bize 6 cm, KC'yi vermiş 8 cm, KB yani burası X kaçtır diye soruyor. Soruya baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan şey şu noktaya göre bir kelebek var ama sanki tamamlamamışlar gibi. O yüzden o kelebeği biz tamamlayalım. Şu şekilde bir kelebek oluşturdum. Şimdi bu kelebeği oluşturduğum zaman E noktasına göre de bir tane kelebek çıktı. Ve farkındaysanız bununla bu birbirine eşit olduğu için ki biz bunlara A diyelim. Yani bir kenar uzunluğumuz 2A olsun. Birebir ölçüde olduğu için burası 2A olduğundan bu oluşturmuş olduğum D, Y doğrusu da 2A olacak. Şimdi burası 6 artı x olduğu için burası da 6 artı x olacak. İkinci kelebeğime geçiyorum. Yani K noktasına göre bir kelebek yazdığımda. Dikkat et. YC 4A iken FB A olmuş. Yani 4'e 1'lik bir oran var. Kelebeğin bu kanadında 6, 6 ve x yani 12 artı x varken bu kanadında sadece x var. Burası 4A iken burası A'ydı. A'lar sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4x eşittir 12 artı x. X'i buraya çağırdım. 3x eşittir 12. Her tarafı 3'e böldüm. X eşittir 4. Yani Ceyhan olarak bulundu. Evet, bir diğer soruya bakıyoruz arkadaşlar. ABCD kare demiş. 2 cm vermiş, 10 cm vermiş ve x'i istiyor. Kare olduğu için ben şuradan bir dik çektim kendime. Yani aslında köşegenin bir kısmını çektim. Şimdi buraya A dersem Buranın tamamı da A olacak. O yüzden burası A eksi 2 kaldı. Şimdi bu köşegen olduğu için burası 45, burası da 45 olacak. 90, 45, 45'ten buraya A dersem buranın da A olması gerekiyor. Şimdi buradaki dik üçgeni dışarıya alalım ve daha net görmeye çalışalım. A eksi 2 var, A var, 10 var. Özel üçgenlerden 6, 8, 10 üçgenini eğer hatırlarsak buraya ben 8 yazdığımda burası 6 geliyor. Yani A dediğim şey 8'miş. Şimdi X dediğim şey yani EC uzunluğu A, A, 2A eksi 2 olmak zorundaydı. A'yı ben zaten 8 buldum. Getirip yerine yazarsam 2 çarpı 8 eksi 2 16 eksi 2'den 14 yani Adana olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bir başka soru var karşımızda. ABCD yine kare olarak kalemimizi alalım. DF ile FC birbirine eşitmiş. AE ile ED birbirine eşitmiş. Tüm verileri yazmış ve BC 8 kök 2 diyor. Yani burası karenin tüm kenarları 8 kök 2. O zaman bu eşit parçalara 4 kök 2, 4 kök 2 ve 4 kök 2 kalıyor. Şimdi dikkat ederseniz buraya dik olarak gelmiş. Ben bunu uzatırsam bu köşegen olmak zorunda. Nedeni ise ikizkenar üçgen var. Yükseklik, açıortay hepsi aynı doğruydu. 45, 45, 90. 90'ın karşısında 4 kök 2 varsa burada 4, burada 4 olmak zorunda. Şimdi karemize geri döndüm. Bir kenarı 8 kök 2. O zaman ben köşegenin uzunluğunu bulabilirim rahat bir şekilde. Bir kenarı 8 kök 2 ise köşegenim yani buranın tamamı 16 olmak zorunda. Buraya 4'ü kaldığına göre 16 eksi 4'ten x dediğim şey 12 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, yine bir kare sorusu var. Demiş ki ABCD ve BEFK karelerinin alanları toplamı 80 cm kare. AE uzunluğunun tamamı 12 cm. Tamam. Şu küçük olan karenin kenarlarına A diyelim. O zaman buranın alanı A kare gelecek. Şimdi büyük olan karenin kenarlarına da B dersek, burası A olduğu için B eksi A, B ve B eksi A gelecek. Büyük olan karenin alanı ise B kare gelecek. Şimdi sorumuza geri döndüğümde alanları toplamı diyor. Yani A kare artı B kare eşittir 80'miş. Birinci denklem elimizde. İkincisi ise AE uzunluğu 12 cm diyor. Yani buranın tamamı 12'ymiş. A artı B eşittir 12. A artı B'yi biliyorum. A kare artı B kareyi biliyorum. Benden neyi istiyor bu? Dikdörtgenin alanı. Yani buranın alanı A çarpı B nedir diye soruyor. Özdeşliklerde hatırlayacak olursam şu ifadenin karesini aldığımda A artı B'nin karesi birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi geliyordu. Şimdi A artı B'yi biliyorum ben 12. Karesini aldığımda 144. A kare artı B kareyi biliyorum ben 80 artı 2AB. Şimdi 80'i öbür tarafa gönderdiğim zaman 64 eşittir 2 çarpı A çarpı B. Soru benden A çarpı B'yi istiyordu. Her tarafı 2'ye böldüm. A çarpı B dediği şey 32 olarak karşıma geldi. Evet, diğer soruma geçtim. ABCD karesi verilmiş. DE ile EF, BF ile de EF birbirine dik demiş. DE 3 cm, burası da 4 cm. Şimdi biraz açı gezdirme yapalım. Buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Şimdi alfa artı beta 90. Beta var, 90 var. O zaman buraya alfa kaldı. Alfa var, 90 var. O zaman buraya beta kaldı. Dikkat ederseniz 90'ın görmüş olduğu kenarlar karenin birer kenarı, yani eşit kenarlar. O zaman bu iki üçgen birbirinin aynısıdır diyebiliyorum. Burada alfayı 4 görüyorsa burada alfayı 4 görmek zorunda. Burada betayı 3 görüyorsa burada betayı 3 görmek zorunda. Dik üçgenime baktığımda 3, 4, 5, 3, 4, 5, 5, 5. Çevresini istiyor benden. 4 çarpı 5'ten cevabım 20 olarak bulunacaktır. Evet, diğer sorumuza geçtik. EF ile FC'yi birbirine eşit vermiş. ABC'de bir kare demiş. Burada bir tane dik vermiş ve dikkat edersen dik kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Bu genelde ikizkenar üçgen özelliğiydi. O yüzden de şunu şuradan birleştirelim bir. Belki işimize yarar. Yani AE ile AC'nin eşit olduğunu görüyorum. Şimdi soruma devam ediyorum. AE eşittir 6 cm demiş. O zaman AC de 6 olmak zorundaydı. Ben buraya A, buraya A dersem burası A kök 2 idi. Yani A kök 2 eşittir 6. Her tarafı kök 2'ye böldüğümde 6 kök 2 bölü 2'den sadeleştiriyorum. A dediğim şey benim 3 kök 2 geldi. Yani karenin bir kenarı 3 kök 2'ymiş. Sorun benden ne istiyor? AD'yi. Yani o da zaten A'yı istediği için cevabım Ceyhan. Evet, bir sonraki soru. Şekilde ABCD kare demiş. Tamam. DC ile DE birbirine eşit. Yani şu kenarla şu parça birbirine eşitmiş. Çok alakası olmayan kenarlar. Ama bu bir kare olduğu için DC ile AD de birbirine eşit. Bak dikkat et, bir ikizkenar üçgen yakaladım. Şimdi şurası DB köşegen olduğu için bu arkadaş 45 derece. Buraya x dersem buraya da x demek zorundayım. Şimdi iki tane denklem var karşımda. Birincisi bu üçgen. Yani 2x artı 45 eşittir 180.
2x eşittir 135, x eşittir 67,5. Şimdi burası 67,5 sa buranın tamamı 90 olacağı için alfaya da 22,5 derece kalacaktır. Yani cevabım Bursa. Evet, yine bir kare sorusu var karşımızda. Bakıyorum sorumuza ABCD kare demiş ve AE ile FC birbirine paralel. Bunlar da zaten birbirine paralelde kare olduğu için burada bir paralel kenar oluştu. Ben buraya A dersem burası A. Buraya B dersem burası B. Şuraya C diyelim. Burası B artı C. C, B artı C geldi. Şimdi dikkat et. FDC üçgeni. C, B artı C, A var. Bir diğer üçgenimde ABE. Kenarlar yine aynı. Ve 90 derecenin karşısındaki kenarlar da aynı. O zaman bunlar birbirine eş üçgenler diyebiliyorum. Şimdi burada C'ye kim bakmış? 20. O zaman burada da C'ye 20 bakmak zorunda. Yani cevabım Edirne. Evet, bir sonraki sorumuza bakıyorum. Şimdi DF'nin iki katı FC'yi verecekmiş. Yani DF'ye ben A dersem, buraya A dersem, buraya 2A diyeceğim. Şimdi bu A ve 2A olayı 30 60 90 üçgeninde vardı. Yani 30'un karşısı A iken 90'ın karşısı 2A geliyordu. O zaman bir tane açı yakaladım. Bu benim işime yarayacak. Burası 90 derece. İkizkenar olduğu için burası da 45 ve bu parçada 45 gelecek. Şimdi buranın tamamı 180. 60 45 daha 105'i burada. O zaman şu aradaki parçaya 75 derece kaldı. 115. O zaman buradaki parçaya da 65 derece kaldı. Şimdi soru çok basit oldu. Bir üçgen var elimde. X, 75 ve 65'miş açıları. Toplamları 180'i verecek. Bunları topladığımda 140 ettiği için x eşittir 40. Yani cevabım Denizli diyorum.